Evet, Cuma gününe Amerika'nın yeni yaptırımlarıyla başlıyoruz. Amerika bugün Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ikinci yıl dönümü nedeniyle 500'den fazla kişi ve kuruluşu hedef alan kapsamlı yaptırımlar yayınladı. Ve Moskova'nın, özellikle Moskova üzerindeki Washington'ın baskısını arttırmaya çalıştı diyebiliriz. Önlemler ödeme sistemiyle ilgili Rus finans kurumlarını hedef alıyor. Bazı ülkelerdeki kurumlar ve kişiler hedef alıyor. Mehmet Toroğlu şu anda ayrıntılar için karşımda. Mehmet, birçok isim var, birçok ülke var, şirket var. Türkiye'den de isimlerin olduğunu görüyoruz. Neler var ayrıntılarda?
Evet, çok farklı başlıkları kapsayan oldukça kapsamlı bir yaptırım paketi senin de dediğin gibi 500'den fazla kişi ve kuruluş hedef alındı bugün açıklanan kararda. Yaptırım kapsamında alınanlar arasında Amerika'nın ticaret sevkiyatı yasağı getirdiği 16 Türk kuruluşu da bulunuyor. Hem Rus muhalif Aleksey Navalni'nin cezaevinde ölümü hem de Ukrayna Savaşı'nın ikinci yıl dönümü nedeniyle bu kapsamlı yaptırım paketini açıkladı Biden yönetimi. Yaptırımlar Rusya'nın MIR ödeme sistemini, finans kurumlarını, askeri sanayisini, yaptırımları delme girişimlerini, gelecekteki enerji üretimini ve diğer alanları hedef alıyor. Ayrıca Amerika'nın Navalni'nin ölümüyle bağlantılı olduğunu söylediği hapishane görevlilerini de yine kapsıyor yaptırım listesi. Yaklaşık Amerikan Maliye Bakanlığı yaklaşık 300 kişi ve kuruluşu hedef alırken Dışişleri Bakanlığı da kendi ayrı yaptırım paketini açıkladı. Bakanlıkta Dışişleri Bakanlığı da 250'den fazla kişi ve kuruluşa yaptırım uygulanacağını açıkladı. Amerikan Ticaret Bakanlığı da 90'dan fazla şirketi yine yaptırım listesine ekledi. Şimdi biraz ayrıntılara bakacak olursak MIR ödeme sisteminin işletmecisi olan Rus devletine ait Ulusal Kart Ödeme Sistemi yaptırım listesine alındı. Ayrıca yabancı hisselerin satın alım satımında uzmanlaşmış Rusya'nın ikinci büyük borsası SPB Exchange'in sahibi olduğu SPB Bank de dahil olmak üzere ondan fazla Rus bankası, yatırım firması, risk sermayesi fonu ve finans teknolojisi şirketi de yine yaptırım listesine dahil edildi. Rusya'nın gelecekteki enerji üretimini ve ihracatını hedef almak amacıyla Sibirya'daki sıvılaştırılmış doğalgaz projesi Arctic LNG 2'yi de yaptırım getirdi Biden yönetimi. Dışişleri Bakanlığı da Arctic LNG 2 ihracatını desteklemek için kullanılması amaçlanan 15 adet LNG tankerinin yapımında yer aldığını söylediği Rusya'nın Zvezda gemi inşaat şirketini hedef aldı. Ayrıca Rusya'nın yanı sıra Türkiye, Çin, Birleşik Arap Emirlikleri, Kırgızistan, Hindistan ve Güney Kore'den 93 kuruluşa da Rusya'nın Ukrayna'daki savaş çabalarını destekledikleri gerekçesiyle bazı yeni ticari kısıtlamalar getirildi. Yaptırımların 63'ü, bu yaptırımların 63'ü Rusya, 16'sı Türkiye, 8'i Çin, 4'ü ise Birleşik Arap Emirlikleri'nden kuruluşlara Amerika'nın ticari sevkiyat yapmasını yasaklıyor. Amerikan Ticaret Bakanlığı bu 93 kuruluştan bazılarının kontrollü mikroelektronikleri Rusya'nın askeri ve istihbarat yetkililerine yönlendirdiği için listeye eklenen şirketler olduğunu bildirdi. Diğerleri ise Rusya'nın Mühimmat ve diğer askeri unsurların yenilenmesine yardımcı olmak üzere Amerikan ekipmanı tedarik ettikleri için hedef alındı. Toparlarsak Amerika ve müttefikleri son 2 yılda, savaşın olduğu son 2 yılda binlerce Rus hedefe yaptırım uyguladı. Başkan Biden da son yaptırımların Putin'in yurt dışındaki saldırganlığı ve yurt içindeki baskısı için daha da ağır bir bedel ödemesini sağlamayı amaçladığını söyledi Serdar.